Sizlere su bazlı nem tutucu özelliği çok yüksek olan, yani nemlendiricide gerçekten alabileceğiniz en profesyonel marka Darphin Hydraskin serisiyle geldim. Hydraskin serisinin içinde zaten tamamen nem var, yani su var, hyaluronik asit var. Hava, atmosferdeki suyu da hiç çeker. İçerisinde deniz börülcesi ve Fransız lavantası var. Gerçekten 72 saat nem tutma özelliğine sahiptir. Bu serumudur. Light yazan karma ciltler için, Rich yazan kuru ciltler içindir. Yağsızdır, su bazlıdır. Asla cildinizi böyle bir parlama yapmaz, akne yapmaz, kusmaz. Biliyorsunuz nem her cilt kullanabilir nemlendiriciyi. Yani nem her cildin ihtiyacıdır. Akne cilt de nemlendirilmeli, kuru cilt de nemlendirilmeli, sivilceli cilt de nemlendirilmeli, karma cilt de nemlendirilmeli. Dolayısıyla her cildin kullanabildiği harika bir su bazlı seridir. Hatta Darphin'in kült üründür. Kesinlikle neme ihtiyacı olanlar Darphin Hydraskin Serum'la, karma cilt Darphin Hydraskin Light, kuru cilt Darphin Hydraskin Rich'i kullanabilir. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.